Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Mürciye mezhebinden bahsedeceğiz. İlk konumuz burada isimlendirme konusu. Mürciye kelimesine baktığımızda kökeni hakkında iki görüş var. Birincisi raca kökünden geldiği yönünde ertelemek ve geriye bırakmak anlamlarına gelir. İkincisi ise receye kökü beklenti içinde olmak manasına gelir. Burada itibar eden görüşe göre raca kökünden geldiğidir. İsimlendirme konusunda arkadaşlar karşımıza iki isim çıkıyor burada. Birincisi El-Mürciyetül Ula. Hazreti Ali ve Hazreti Osman'ın durumlarını erteleyen ve onların imanlı oldukları veya küfre girmedikleri konusunda fikir beyan eden kimselerdir. Diğeri ise mezhebe ismini veren Mürciye ismidir. Ehli kıble hakkında susan, birbirlerini tekfir edenler hakkında görüş bildirmeyen kimselerdir. Aynı zamanda büyük günah işleyenlerin durumunu Allah'a havale edenler anlamında kullanılmıştır. Mürciye kelimesini bir terim olarak ilk defa kullanan Harici Nafi bin Ezrak'tır. Yani Ezarika'nın kurucusu. Bu kişi bu kavram ile büyük günah işleyen kimselerin durumunu Allah'ın hükmüne bırakanlar için kullanmıştır. Bununla beraber hariciler büyük günah işleyenlerin durumunu hakkında bir hüküm vermedikleri için mürciyeyi şukkak yani şüpheciler olarak isimlendirmiştir. Ayrıca Huleysiye yani köşeye çekilenler ismi de verilmiştir. Son olarak Hazreti Ali ve Hazreti Osman taraftarlarının dışında kaldıkları için tarafsızlar diye isimlendirilmiştir. Özetle arkadaşlar, tarafsızlar, Huleysiye, Şukkak yani şüpheciler, Mürciye ve El Mürciyetul Ula isimlerinin Mürciye mezhebini isimlendirmek için kullanıldığını söyleyebiliriz.